Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün part dört yapıyoruz. Çim adamımız bizim çimleri iyice büyümüş gördüğünüz gibi. Dünden bile bile uzun olmuş. Böyle güzelce gösterelim. E, bu çim adamını biz almadık. Öğretmenimiz verdi. Siz de öğretmeninizden bu karne hediyesini almak için hemen kalp atın. He, hemen sulamaya başlayalım. Bir de ben tersten yapamadığım için böyle yapıyorum. Arkadaşlar bu daha çok uzayacak, uzayacak, güzelleşecek. Biz bunu budayacağız böyle. Kırt kırt kırt. Beni asla budayamazsınız küçük şeyler. Bir daha onlarla öyle konuşmak. Onlar benim takipçim. Bunu budayacağız. Beşinci partta da, yani part beşte de yine görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Çok öpüyorum. Görüşürüz.